Şimdi sakin kafayla bir anlat bakayım. Dün akşam rüyanda ne gördün?
Ya böyle yatırdılar. Şu büyük moloz taşlar var ya taş ocağına. Ona yatırdık.
Tamam.
Ya Allah'ına pazara vereceğim.
Sırt üstü mü?
Tövbe aşağı.
Yok.
Allah'ım dedim, bu kadar iş var. Şunlara bak. Bu işleri bırakıp da benim canımı niye bu kadar erken aldın dedim. Sanki pazarlık ediyorum.
Tamam.
Tövbe tövbe. Böyle taşın üstüne yatırdılar. Ben dedim buraya yatmam ya. Bir tahta Ha.
Orada bile aksir gidiyorsun yani. Ben yatmam diyorum.
Ha, bu tahta buldum. <laughs> Ya ölüm.
Tahtanın üzerine yattın.
Yok, ta yatmadım. Tahta elimdeydi.
Uyandın mı? Örttüler mi üstünü?
Filmlerini seyrede seyrede salak oldu.
Örtesiye örtene kalmadı. Örtesiye kalmadı.
Ne, bir daha söyle. Ne yapıyor, ne yapıyor?
Kemal Sunal'ın filmlerini seyrede seyrede salak oldu.
Şey, onu, askerde onun yüzünden o asubaydan, Mardin'de asubay vardı askerde. Kazan içtima oluyor. Bilmiyorum ya.
Desin ya.
<laughs> Kazan içtima dediler. Ben de ya bırak. Ben dedim Oğuz Başkanım. Ben dedim film seyrediyorum. Film bitmeyince gelmem.
Dalga geçiyorsun ya.
Ha. Nöbetçi çavuş şu.
Zopa yemedin mi?
Yok. Dur anlatacağım, daha bitmedi. Komple kazan içtima. Kimse kalmayacak yani. Günlerden pazartesi.
Bu adamı çok aradın mı?
Şey yanımda öz arkadaşım da Mardinli ya.
Şuymuş. Ben de salağın ya bundan yaşa.
Arkadaşım Mardinli ya, asker arkadaşım. Bundan yırtarız dedim. Ona da bir şey demez, bana da bir şey demezler. İkimizi çağırdı.
Bir ayağa kalkar mısın beyefendi? Boyunuzu görelim.
<laughs> Mardinli asubay ikimizi çıkardı. 2 metre boy var.
Deli olduğundan. Ha,
Film bitti, ben çıktım dışarı. Adı neye çağırdı bizi? Kemal Sunal filmi seyrediyor. Ta var. Sonu gelmedi.
Kemal Sunal Seyrede seyrede.
Hani? Sinemadan bizi çağırdılar. Sinemadan ya. Film.
Anladım anladım ha.
Ha, sinemadan çağırdı. Sinemaya girdik. Gitmeyin. Kazan içtimaları film bitmeyince gelmiyorum dedim. Mardinli iki asubay, 2 metre boy var. Neyse. Yanımdaki de arkadaşlar Mardinli. Siz misiniz? Niye gelmediniz? Komutanım film seyrediyorduk. Değil mi?
Aynı benim babam gibi eskiler.
Öyle mi? Abi 46 numara bot var ayağında. Bir tane bağrıma vurdu. Masanın her tarafında dönüyorum ben. Hemşerisi bana bir vuruyor, hemşerisine Mardinli'ye iki vuruyor.
Vallahi iyi.
Mardinli'ye iki vuruyor.
Beş kere daha vursaydı.
<laughs> Mardinli'ye iki vuruyor. Şerefsizim bak. Mardinli'ye iki vuruyor. Neyse. Şey yaptık abi.
Haksızsın. Beş kere daha vursaydı.
Ya, hadi dedi gidin. Bu son olsun. Ha, bir içtima daha var.
Davarlar nerede?
Komple bir içtima daha var. Tatlıcı geçiyor.
Böyle bir Bunu anlataya kadar.
Komple kazan içtima.
Yoluna.
Tut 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 tut. Komple kazan içtima. Komple kazan içtima.
Anlataya
Dur, tatlıcı geçiyor. Simit tatlı var ya.
Ha.
Şu tulumba Halka tatlı.
Halka tatlısı ha.
Beş tane yer misin dedi. Ya 10 tane yerim dedim. İddiaya giriyoruz. O zamanın parası bir tepsi var. Tepsine girelim dedim. Girelim dedi. Tamam dedim, girelim lan.
Davarla yola gidiyor.
Başka bölüm.
Şeker komasına girer.
Allah, <laughs> daha şey bitmedi. Bak. Abi askerle içtimayı bıraktık. İçtima yakın zaten de. Düdük çalıyor buna. Çavuş da benim arkadaşlar. Hataylı. Tamam dedim, geliyoruz. Çavuş dedim. Aynı tez. Geliyoruz dedim, bir dakika. Bekle, tatları yiyelim dedim. Abi iddiaya girdik. Tepside 27 tatlı varmış.
Ee,
Şerefsizim, günahım varsa benim olsun. 25 tanesini yedim. Bir dakika. Ama suya bakıyorum.
İnsan
Çeşmeye bakıyorum. Suya koşacağım.
Ellerini mahveder insan.
Yaz günü. 25 tane simit o tatlı yedim. Halka tatlı 25 tane. Ama 85 kiloyum o zaman.
Davarla gitti, davarla.
Tamam.
85 kiloyum askerde.
<laughs>
İki ekmek yiyorum.
Davarla gitti.
Bahçede. 85 kiloyum. 25 tane yedim arkadaşlar. O benim gözüme bakıyor, yemeyecek diye, şeyi kaybetti diye. Öbür tatlıcı. Hemen yürüyorum, bir de yine arkadaş kaptı arkamdan. Öbürünü de hemen sola verdim. Onu kaptı. Hadi bakalım dedim, güle güle. 3,5 lira. O zamanın parası kaç lira?
Neyse.
1985 lira, 3,5 lira kaç
Ya yine de az değil yani. Senin o dediğin o 20 tane halka tatlısı bugün iyi para.